Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Niloya komik montaj part beş çekiyorum. Evet, sonunda yaşasın yaşasın. Karınca kurtuldu. Neyse arkadaşlar, şaka bir yana. Ee, şimdi sizlere keyifli iyi seyirler yok. Heh. Ee, nasıl bir şeydi ya? Benim de aklıma iyi seyirli keyif... Ya bu da değil. Ya neyse arkadaşlar, her, hani heh, buldum, iyi seyirler arkadaşlar, iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, o zaman ben başladım.
Cep civcivi.
Ses azmış. Hehehe su.
Afiyet olsun civcivler. Karnınızı iyice doyurun. Sen de acıktın mı Tospişim? Ben de çok acıktım. Annem tarhana çorbası yapıyor. Çok severim tarhana çorbasını. Tospişim gel eve gidelim, biz de doyuralım karnımızı. Tatlı civciv, beni mi takip ediyorsun?
O, o sırada civciv.
Seni gidi tatlı civciv seni. Demek kapıma kadar geldin. Benimle oyun mu oynamak istiyorsun? Hadi gel bakalım. Sakın cebimden çıkma. Gürültü de yapma. Annem görürse seni kümese götürür. Çünkü senin yuvan orası. Şşş, cep civcivi, sessiz ol.
O, o sırada civciv.
Peşimden geliyorsun. Cik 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 cik.
Karamela sepeti terazi lastik cimnastik. O pete pete karamela sepeti terazi lastik cimnastik. O pete pete karamela sepeti terazi lastik cimnastik. Portakalı soydum başucuma koydum kendine yalan duydurdum. Şafi Alıkoydu, başucuma koydu. Ben bir yalan uydurdum.
O, o sırada Niloya'nın annesi.
Ee, şimdi sen nane yemedin mi?
O, o sırada Niloya. O, o sırada Niloya.